Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hani biliyorsunuz biz Açamalı'da e, beş yüze gelmeye çalışıyorduk. Ama üç yüz doksandaydık. Ben e, video çekmeyi unutup bir el oynadım. Yani dört yüz doksanım ben şu an. E, şimdi ama kuzenimsiz oynayacağız. Allah, ben görmedim. Kuzenimsiz oynuyorum şimdi. Yani bu sefer. Tek fark o olabilir diyeceğim ama çok güçlüler. Ee, bu sefer kuzenimsiz oynuyorum. Yani kuzenim yok. Tek başıma. Bir de kuzenim de şey demişti, dün akşam gir. Biz e, ben dün akşam giremediğim için video çekemedik. Ama ne oluyor abicim, ben burada neden ölüp ölüp yani canım gidip gidip duruyor. Baksana şuna. Allah. Ya bu ne ya? Çok güçlüler arkadaşlar. Ee, ve şimdi hani biz dört yüz seksen üçe düştük ya. Biz bir el oynadığımızda bile beş yüz olamayacağımız için en fazla, ay en az iki el oynamamız lazım. Şimdi bakalım bakalım ne alsam. Elmas kapmaca dediği için tabii ki de Leon alacağım. Arkadaşlar. İyi, Dynamike alayım. Ne desem. Şimdi arkadaşlar ben e, maçın sonlarına doğru yine kamerayı açacağım. Bu arada kostümüm nasıl? İsteyenlere dağıtıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi sonlara doğru geldik böyle bayağı bir. on iki saniye kaldı. Ben şunlara bir füze atayım. İşte onlar beyin istiyormuş. <laughs> Sabah rutini. Ölmemem gerek diyeceğim. Canım birdi. Ana yaptık mı? Yapmışız. Ben en az iki el diye düşünüyordum ama ee, yani şey değilmiş, iki el değilmiş. Hadi güzel bir şey değil. Vermedi. Arkadaşlar hani şey, biz şimdi beş yüze geldik. beş yüz. Oo. Ana benim matematiğim yok. beş yüz seksen üç ya. Oh. <laughs> Benim matematiğim yok ya. <laughs> Şimdi biz beş yüz seksen üç ya. Yine hemen hızlı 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 geliyoruz. Şimdi ilk böyle üç beş eli göstermeyeceğim. Yani beş eli derken bir, bir ikisini göstermeyeceğim. Sonra göstereceğim. Çünkü çok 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 uzun oluyor. Gösterirsem de serili serili yaparım ama e, yani mesela birinci bölümün birazını, ikinci bölümün birazını, üçüncü bölümün birazını, dört ve beşinci bölümün hepsini gibi öyle öyle gösterebilirim. Biliyorsunuz ki arkadaşlar her videonun sonunda şey yapacaktık. Ama ben işte o gün oynadığımda e, unutup şu ikisini açtım. E, sekizde dokuzu. Bu videonun sonunda da onu, on biri, on ikiyi, on üçü açarız diye düşünüyorum.
Şimdi aşamalıya başlıyoruz. Ee, aşamalıda lütfen knockout çıksın. Knockout'u sevi- seviyorum ama soygunu da bayılıyorum. Şimdi benim almam gereken knockout da tabii ki de Dynamike. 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 Dynamike çok seviyorum. Arkadaşlar şimdi size bir espri yapayım mı? Dynamike demişken kardeşim Dyna Manak. Dynamike. Mike. Anladın mı? Dynamike değil, Dynamike. Yani güzel bir espri olmadı ama esprilerde iyi değilim. Ama şimdi ben bunu öldüreceğim. Öldüreceğim dedi mi öldür. Elimde bende şimdi füze var. Ben size uçmaz mıyım? Şöyle. Donk diye sizi ben doksan dörde çıkaramaz mıyım? Arkadaşlar şu anda çok büyük bir baskın altındayız. Ölüyorduk neredeyse. Ama şimdi onları gebertmeye biz gideceğiz. Çünkü Altaylar ölmez. Yes! Öndeyiz, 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 öndeyiz. Bir puan fark ile öndeyiz. Yani ben ne yapıyorum? Hiçbir zarar veremediler. Hiçbir zarar. Bir gram zarar arkadaşlar. Ben yine sizi onlara doğru açayım. Ve evet arkadaşlar geri sayım altı ve biz e, yenmemiz imkansız. Yenildik, şişirildik, dolma olduk, pişirildik. Hani derler ya okulda böyle maçı yenince, yenilince. Evet şimdi ben de onu söyledim. Okulumu özledim. Arkadaşlar biz bu elde bine gelmemiz yine imkansız. Ama burada ee, şöyle bir şuraya gelmemiz imkanlı olabilir. Şöyle. Şöyle. Arkadaşlar şimdi e, benim şöyle gelmem imkanlı olamaz. Tabii ki de birazcık şaka yapıyorum. Şaka yapmayı da seviyorum. Arkadaşlar şimdi bu beş dakika olduğu için biz bugün bunu bitireceğiz. Demiştik biz sana, biz size kuzenimizle beş yüze geleceğiz. Artık bir dahaki bölümde de geliriz bine. Bak bir dahaki bölümde söz veriyorum bine geleceğiz, bine. Tek de tek videoda bine geleceğiz. Ama kuzenimle de olur, kuzenimle de olmaz. Onu bilmiyorum. Tamam mı? Anlaştık. Anlaştık ama siz de like atacaksınız. O zaman okey. Ee, bu videonun sonuna da geldik. Ee, abone olmazsanız bakın şu koltuğun silahı var ya, size ateş eder.
Bak şu mermiyle size şöyle ateş eder püf diye. Arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Size şunu açalım. Şimdi e, bu videoda bu kadardı. E, sözünü tutun. Sözün bu videoya en az on beş like gelsin. Bak, çok fazla istemiyorum. on beş like. Ben de e, şey yaparım ama bir de abone. Abone. Video like atanlar abone de olsun. Başka şey istiyorum. Yani bir şey istemiyorum ama aboneyle like atın. Ben de e, o şeye geleyim. Bine geleyim. Anlaştık. Hadi bay bay. Bakın, abone ve sözünü tutmazsanız, like atmazsanız Colt size ateş eder. Bay bay. Bay bay.